Başka akrabanız yok mu?
Anne tarafım Amasyalı. Zaten orada görevliyken evlenmişler babamla. Amasya'da akrabalarımız var ama uzak. Babamın ailesinden pek kimse yok. Kız kardeşi varmış. Acılı bir aşk yüzünden canına kıymış.
Ya.
Babasının istemediği biriyle evlenmek istemiş. O da izin vermeyince.
Anladım.
Kardeşinin öldüğü yıl babam üniversiteden yeni mezun olmuş. İstanbul'da çalışmaya başlamış. Ama önce kardeşi, ardından 2 ay arayla annesini, sonra da babasını kaybedince İstanbul'dan soğumuş birdenbire. Anadolu'ya tayinini istemiş.
Annenle nasıl tanışmışlar?
Pek romantik bir hikaye değil.
Olsun, anlat.
Babam Amasya'da görev yaparken 30 yaşındaymış. O civarda işte. Aile kurmak benim gözümde devlet kurmak kadar önemli bir iştir der hep. Gözü korkuyormuş yani evlilikten.
Sonra anneni görmüş.
Yo, annemin bir akrabası babamın çok yakın bir arkadaşıymış. Seni evlendirelim demiş. Babam da ona hayır diyememiş.
Birbirlerini görmeden mi evlenmişler?
Hayır canım, görmüşler tabii. Ama onlar birbirlerini yola çıktıktan sonra sevmişler.
Bizim gibi.
Evet, bizim gibi.
Deli gibi geldi üstüme. Bas bas bağırdı o resimleri Cem'e sen mi yolladın diye.
Aa, ne resimleri ayol?
Ne bileyim ben, deli işte. Ferhunde abla şahit. Ben de kovdum odadan.
Hay Allah. Yani durup dururken yapmazdı ama. Yani sen yaptın diye söylemiyorum. Olayı anlamaya çalışıyorum. Cem'le ilgili bir şey olmuş belli.
Cem'e biri bunların resimlerini yollamış. Yani Necla Hanım öyle iddia ediyor. Cem de açıp bunun canını okuduysa. Belki de gerçekten kendi yolladı, benim üzerime atıyor.
Ferhunde. Gel buraya. Gel buraya, bırak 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 gel. Ferhunde.
Günaydın.
Ferhunde.
Efendim?
Gel bakayım buraya. Sen de, sen de.
Ben?
Sen kahvaltına otur. Hadi benim güzel kızım. İçeri.
Ya.
Oturun bakayım şuraya.
Ne oluyor?
Ben sana soruyorum Ferhunde. Ne oluyor? Necla'nın resimlerini Cem'e sen yolladın değil mi?
Günaydın fıstık.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Neredeler?
Anne bütün kızları odaya topladı. Beni almadılar.
O zaman pek hayırlı bir konuşma değil Ayşe'cim. Ben sana söyleyeyim.
Nasıl böyle bir şey yaptın kızım? Bunları birbirlerine sokmak için mi?
Vallahi onun için değil. Necla'nın bunu Leyla'dan bileceği hiç aklıma gelmedi.
Yağmur yağdı desem bana ördek dedin diye atlayacak üstüme, ne diyorsun?
Leyla.
Aslında Cem'in seni arayacağını da düşünemedim. Ne yalan söyleyeyim.
Beni nasıl bir duruma düşürdün biliyor musun? Cem ne hakaretler etti bana.
Hepsini hak ediyorsun. Çok iyi etmiş.
Leyla dedim. Ah.
Çok kötüsün Ferhunde abla. Çok.
Ben kötü bir şey düşünerek yapmadım Necla, vallahi. Onların arası bu resimlerle bozulursa belki Cem'le aranızda tekrar bir şeyler başlar diye.
Cem tekrar bununla beraber olursa dünyanın en gerizekalı insanıdır.
Sen artık çok oluyorsun ama.
Şşt! Şimdi alacağım hepinizi ayağımın altına. Aa, afiyet olsun canım. Biz de geliyoruz şimdi.